Arkadaşlar merhaba. Bugün size spin avında lider kullanımından bahsedeceğiz. Özellikle öne e, fluorokarbon mu yoksa normal naylon misina mı kullanalım? E, ikisinin birbirine karşı avantaj dezavantajlarını anlatacağım biraz size. Ve ne kullanmalıyız, nasıl düğüm yapmalıyız onu anlatacağım. Şimdi fluorokarbon ve naylon misinaya iki tane örnek çıkardım burada. Şimdi üç tane ana hattımız var e, bakmamız gereken. Bir tanesi herkesin düşündüğü gibi görünmezlik. Bir tanesi esneme, birçoğunun söylediği gibi. Bir tanesi de ön tarafın e, kayalara vesaire dış etkenlere karşı dayanıklılığı. Şimdi önce şeyden başlayalım, esnemeden başlayalım. Misinalarda esneme yüzde yirmi, otuz, kırk aralığında değişiyor. on ile kırk arasında. Fluorokarbon naylon misinalardan bahsettim tabii. Fluorokarbon misinalarda ise e, esneme ortalama yüzde yirmi civarında. Şimdi biz e, zaten bu bölgeye genelde e, çok uzun yapılmasından, spin avında çok uzun lider yapılmasından taraftar değiliz. altmış santim, yetmiş santim, elli santim liderler zaten bu iş için çok yeterli. O öndeki elli santim e, şeyi korumak, e, bölgeyi korumak bizim için çok yeterli. Dolayısıyla buradaki esneme en fazla ikisi arasındaki esneme farkı beş santim geçmeyecektir. Yani esnemenin çok önemli bir etken olduğunu çok fazla düşünmüyoruz. İkisi naylon misina ve fluorokarbon arasında çok büyük bir farklılık göstereceğini düşünmüyoruz. İkincisi görünmezlik. Görünmezlik e, belki fluorokarbonda daha düşük görünse de esasen işin içine çeker girdiğinde naylon misinalar bir tık daha fluorokarbondan çekeri yüksek olduğu için e, aynı şeker elde etmek için naylon misinadaki aynı şeker elde etmek için fluorokarbonu biraz e, kalınlığını yukarı taşımanız gerekiyor. Dolayısıyla bu sefer de görünürlük endeksi artıyor. Yani bu bağlamda bakıldığında aslında şey de çok önemli değil. Yani çeker farkı da çok önemli olmamış oluyor. En önemli farkı ise bence e, fluorokarbonun dış etkenliklere daha dayanıklı olması. Dış etkenlere niçin daha dayanıklı? Naylon misinalar monofilamenttir. Yani mono tek hattan oluşan demektir. E, fluorokarbon misinalar ise birçok kattan oluşurlar. Dolayısıyla naylon misinalarda dışarıdan aldıkları bir darbe anında tüm sisteme etki eder. Ama fluorokarbonda üst katmana etki eder ya da onun altındakine etki eder ve diğer katman sizi kurtarabilir. Ee, yine balığınızı çıkarabilirsiniz. Yani kopma bu kadar kolay yaşanmaz. Ayrıca daha sert misinalardır. Yüzeyleri daha serttir. Dış etkenlere de daha dayanıklılardır. Şimdi esas ikisi arasındaki önemli bir problemi söyleyeceğim. Naylon misinalara genelde düğüm attığınızda çok düzleyemezsiniz. Yani düzlemek istediğinizde düzleyemezsiniz. Özellikle bu bölgeye Palomar dışında bir düğüm atmayın. Yani normal sarımlı düğümlerden kaçının. Yoksa bu bölge e, ciddi bir şekilde burgu oluyor, buruluyor ve güzel bir görüntü olmuyor. E, tabii bu biraz da görünmesine de sebep olacaktır. Yani şu şekilde nasıl bir düğüm atabiliriz? İki parça yaptık. Florokarbonda göstereceğim. İçinden bu ikisini geçirip yukarıda bir kör düğümle bağladık. Biraz kapatıp tekrar bunu içinden geçirdik ve her şeyi arka tarafa attık. Isladık. İkisini beraber çektikten sonra kısa parçayı çekiyoruz. Bakın şimdi gördüğünüz gibi bu bölgede burgu var. Şimdi bunu misinada, naylon misinada düzeltmeniz mümkün değil ama floronun güzel yanı çektiğiniz anda bakın o bölge dümdüz hale geldi. İşte florokarbonun en güzel yanı bu ve dış etkenlere de dediğim gibi çok dayanıklı. Yani öne mümkün olduğunca iyi florokarbon misinalar kullanmanızı tavsiye ediyorum.